Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alper Şahin, kanalımıza hoş geldiniz. Bu haftaki videomuzda bir kulaklık incelemesi gerçekleştireceğiz. Yanımdaki inceleme konuğum Q C Buds. Ne gibi özelliklere sahip, bize neler sunuyor? Gelin bunları yakından bir göstereyim. Hadi o zaman videomuza geçiş yapalım. Q C Buds'ı bir süredir kullanıyorum. Hem iç mekanda hem dış mekanda kulaklıkla bir sürü zaman geçirdim. Bu deneyimlerimde de bir sürü de yorum birikti açıkçası. Kulaklığımıza şöyle bir ilk izlenim olarak yapacağım yorum, fiyat performans bir kulaklık olması oldu. Bakmış olduğunuzda sahip olduğu fiyat etiketiyle kulaklığımızın sunmuş olduğu özellikler gerçekten çok iyi. Yani sizler cebinizden daha az para harcayarak iyi bir kulaklığa sahip olabiliyorsunuz. Şimdi gelin bu Q C Buds ne gibi özelliklere sahip, bunların derinliklerine inelim. İlk olarak kutu içeriğinden bahsetmek istiyorum. Kutu içeriğinden Q C Buds'ı çıkarttık. Elimizdeki model beyaz renkte. Onun yanında bir adet tip C şarj kablosu, onun yanında iki farklı boyutta kulaklık uçları çıkıyor ve bir adet de kullanma kılavuzu ile beraber de ihtiyaç duyabileceğiniz tüm her şeye o kullanma kılavuzundan da erişebiliyorsunuz. Zaten ben sizlere bu videoda her şeyi anlatacağım. Ve tasarıma doğru iniş yaptığımızda da ne dedik? Elimizdeki model beyaz renkte. İlk olarak şarj kutusuyla başlamak istiyorum. Bakmış olduğunuzda şarj kutusu gayet kibar, şık bir yapıda ve hissiyat olarak da ben malzeme kalitesini beğendim. Sanki bir kumaş yüzeyde elinizi gezdirirken o gelen o pütürlü his kulaklığımızın şarj kutusunda da yansıtılmış. Yani bir kumaş yüzeyine değiyormuşsunuz gibi o his burada verilmeye çalışılmış. Açıkçası daha böyle premium, elegant bir havaya sahip olmuş. Ben tasarımsal olarak bu dokunuşunu beğendim. Hani böylelikle parmak izi bırakma gibi bir sorun olmuyor. Bu yapısıyla benim beğenimi kazandı. Ve üst tarafta Q C logosunu görüyoruz. Ön tarafta burada L E D bir bildirim ışığına sahip ve şarj kutusunun sol kısmında da tip C şarj yuvasını görüyoruz. Şöyle şarj kutusunu açtığımızda da kulaklıklarımızın şarj olduğu bölümleri görüyorsunuz. Ve bu sırada da kulaklıklarımız yatay bir şekilde konumlandırılıyor ve her bir kulaklığımızı şöyle bir çıkartayım. Evet, kulaklıklarımızı çıkarttıktan sonra görmüş olduğunuz gibi şu an detaylarda da görüyorsunuz. Bu şarj kutusunun üzerindeki tasarımsal detay kulaklıklarımızın gövde kısmında da devam ettirilmiş. Yani Tasarımsal bütünlük anlamında da gayet güzel olmuş. Ayrıca kulaklığımızın baş kısmına doğru da burada bir adet L E D bildirim ışığımız varken yine dokunmatik kontrol hareketlerinizi de bu bölümden yapıyorsunuz. Hem sağ hem de sol kulaklık içinde farklı komutlar bu dokunmatik kontrol atamanız da mümkün. Yine bunların da detaylarına bahsedeceğim. Ve kulaklığımızın üzerinde hem mikrofonlarını görebiliyoruz hem de silikonlu bir kulaklık bunlar. Yani silikonlu olduğu için de pasif bir gürültü engellemeye sahip. Yani ben bu pasif gürültü engellemesinden de çok etkilendim. Çünkü ben şarkı dinlerken kulaklığı taktığımda dışarıdaki gürültü kesiliyor. Gerçekten pasif gürültü engelleme anlamında benim çok hoşuma gitti. Yani kulaklıklarımız aktif gürültü engellemesine sahip değil ama şu şekilde takıyorum ve bir şarkı başlattığımda ya da bir video izlediğimde dışarıdaki gürültü kesiliyor. Yani şu an bile şarkı dinlemediğim halinde bile sanki bir aktif gürültü engelleme varmış gibi kendi sesimin bile bana farklı geliyor. Ortamdaki yani işte ofisin içerisindeki çoğu ses kesildi. Yani ben bu anlamda pasif gürültü engellemesini de oldukça beğendim. Ayrıca kulaklıklarımızın tasarımında diğer özelliklerinde I P X dörde sahip olduğunu da altını çizeyim. Yani su sıçramana karşı dayanıklı bir kulaklık kullanıyorsunuz. İşte spor yaparken işte bir ter damlası orada kulaklığa geldiğinde sorunsuzca kullanabiliyorsunuz veya şu an yaz aylarında dışarıda yürüyüşe çıktığınızda terlediğinizde hiçbir sorun olmadan çalışmaya devam edebiliyor. Veya anlık olarak bir yağmura yakalandınız diyelim, yağmur damlası geldiğinde bir sorun yaşamadan bu kulaklıkları kullanmaya devam edebileceksiniz. Kulaklıklarımızı şöyle bir takayım. Sizler de kulağımda duruşunu görün. Şöyle sol kulağıma takıyorum ve sağ kulağıma taktığımda da görmüş olduğunuz gibi kulağıma tam bir şekilde oturuyor. Hem sol kulağımda hem de sağ kulağımda görebilirsiniz. Ve ben bu şekilde konuştuğumda, güldüğümde, hani çenemin tüm hareketlerinde kulağıma yansıyan hareketlerde kulaklık yerinden oynamıyor. Yani kulağıma çok iyi şekilde oturuyor. Ben bu yanını da beğendim çünkü işte bazı kulaklıklarda bir süre konuştuktan sonra bu çenenizin hareketiyle beraber kulaklıklarda düşme, kayma olabiliyor. Ama Q C Buds'ta ben böyle bir sorunla karşılaşmadım ve işte sizler koştuğunuzda, yürüdüğünüzde kafanızın tüm bu sallama hareketinde de kulaklık iyi bir şekilde oturduğundan orada da bir düşme riski olmuyor. Yani ben güvenli kullanabileceğinizi de burada söylemek istiyorum. Bunlardan sonra Q C Buds'ın ses performansına geçmek istiyorum. Dinlemiş olduğumuz müziklerdeki performansı nasıl? Bunları sizler de merak ediyorsunuzdur. Öncelikle şöyle bir çıkartayım hemen kulaklıklarımızı ve özelliklerine değineyim. Q C Buds on milimetre dinamik sürücülere sahip ve bu sürücüleri sayesinde de gerçekten dinlemiş olduğum müziklerde bana iyi bir ses performansı verebildi. Bunlar da işte tizleri, midleri ve basları olarak değerlendirdiğimde işte ben hem elektro müziklerde bas ağırlıklı inceledim, hem pop müziklerde işte burada Şarkıyı söyleyenle arkadaki enstrümanlar birbirine karışıyor mu gibi değerlendirmeleri yaptım veya işte daha çok böyle enstrümana sahip rock müziklerde veya arabesk müziklerde burada hani enstrümanlardaki netlik nasıl, burada sesler birbirine karışıyor mu gibi baktığımızda Q C Buds'ı şöyle özetleyebilirim. Tizleri en yüksek ses seviyesini çıkarsanız bile burada sesin netliğinde bir bozulma olmuyor. Ama ben daha çok yüzde seksen seviyelerinde dinlemenin daha ideal olduğunu düşünüyorum. Tizlerindeki keskinliği, işte tizlerdeki netlik gerçekten iyi bir seviyede. Onun yanında midleri olarak baktığımızda da işte midlerinde bu tarafta bence biraz daha midleri önde diyebileceğimiz bu kulaklık. Yani sizler dinlemiş olduğunuz bu pop müziklerde, rock müziklerde veya arabesk tarzı enstrümanlı tüm bunların hepsini dinleyebileceğiniz müzik türlerinde hepsini net ve temiz bir şekilde birbirine karışmadan duyabiliyorsunuz. Yani işte bir arabesk müzikte bir o anda keman çalıyorsa kemanı ve araya giren o anda vokali net bir şekilde duyabiliyorsunuz. Yani bu şekilde seslerin birbirine karışmaması benim beğendiğim yanlarından oldu. Ve işte dinlemiş olduğunuz diğer tarz müzikler, işte pop müziklerde veya rock müziklerde birçok enstrüman birbiri arasında geçiş yaptığında da ben hani Q C Buds'ın buradaki ses performansından memnun kaldım. Tabii ki de tüm bu dinlemiş olduğum müziklerde de ona göre equalizer ayarıyla dinledim. Yani baslı bir müzik dinlediğimde bas ayarında da bu şarkıyı dinleyerek aradaki farkını hissetmeye çalıştım. Ve baslarında da gayet yeterli seviyede olduğunu söylemeliyim. Hani evet, bas ayarında sizler işte equalizer olarak bası ayarladığınızda baslar biraz daha öne çıkıyor. Orada o gümbür gümbür etkisini hissediyorsunuz. Ama ben hani baslı müziklerde kendim bir varsayılan ayarını kullanmayı daha çok beğendim. Böylelikle baslar daha dengeli kalıp burada o şarkıdaki o bas hissini size hissettirebiliyor. Ben hani genel anlamda ses performansını dengeli buldum. Yani benim dinlemiş olduğum müziklerde de bana o keyfi verebildi. Hatta kulaklığımızın ses seviyesinde oldukça yüksek olduğunu belirteyim. Yani ben ses performansından memnun kaldım. Peki bu kulaklıkla müzik dinledik, şarkı dinledik, işte dizi film izlerken kulaklık kullandık. Telefon görüşmelerindeki mikrofon performansı nasıl? Ben de bunları deneyimlemek için sizler için hem iç mekanda hem dış mekanda bazı testler yaptım. Ve bu kulaklıklarımızın mikrofonlarında da A I Noise Reduction, yani yapay zeka ile beraber gürültüyü burada kesebiliyor. Yani sizler işte dışarıda rüzgarlı bir ortamdasınızdır, arabalar geçiyordur, insan konuşmaları vardır. Burada sadece sizin sesinizi alarak net ve temiz bir görüşme yapmanıza imkan tanıyabiliyor. Şimdi bu kulaklığımızın Q C Buds'ın mikrofon testini dinlemek için sizler için çekmiş olduğum detaylara geçiş yapalım.
Q C Buds mikrofonu test etmek için bir iç mekandayız. Bir kafe ortamında kafenin kendi gürültüsü, makinelerin sesi ve insanların sesi bulunuyor. Aradaki farkı anlayabilmek için
Şimdi kameranın sesine geçiş yapalım ve tekrardan
Q C Buds mikrofona geçiş yaptığınızda da siz de aradaki farkı anlayabilirsiniz. Şimdi de dış mekandayız. Şu anda duymuş olduğunuz ses Q C Buds'ın kendi mikrofonu üzerinden kaydediliyor. Bulunduğumuz ortamda rüzgar, araba sesi ve insan sesi gibi birçok ses mevcut ve aradaki farkı anlayabilmeniz için de
Kameranın kendi mikrofonuna geçiş yapıyoruz ve tekrardan Q C Buds'ın
mikrofona döndüğümüzde de aradaki farkı anlayabilirsiniz. Sizce Q C Buds'ın mikrofonu nasıl olmuş?
Hatta Q C Buds kulaklığımız oyun moduna da sahip. altmış sekiz M S'lik düşük gecikme moduyla beraber sizler Q C uygulamasında oyun modunu aktif edip burada daha düşük gecikme ile kulaklığı kullanabiliyorsunuz. Ve bu sayede sizler işte P U B G gibi bir oyunda rakipleriniz ateş ettiğinizde anlık olarak sesi duyabiliyorsunuz veya rakibinizin ayak sesini duyduğunuzda anlık olarak kulaklığınızdan bu sesleri takip edebiliyorsunuz ve bu da oyunlarda size avantaj sağlayabiliyor. İşte bu düşük gecikme moduyla beraber de oyunlarda daha çok keyif alabileceğinizi de söyleyebilirim. Bunların ardından da Q C Buds'ın pil performansına geçelim. Evet, Q C Buds kulaklıklarımız bizlere şarj kutusuyla beraber otuz beş saatlik bir pil süresi verebiliyor. Bu otuz beş saatlik pil süresinde şarj kutusuyla beraber ayrıca sadece kulaklıklarla beraber de sizler yedi saat boyunca tek şarjda bu kulaklıkları kullanmanız mümkün. Yani sizler şarj kutusuyla beraber kulağınızda neredeyse dört beş defa tek bir şarjla bu kulaklıkları tekrar içine koyup koyup şarj edebiliyorsunuz anlamına geliyor. Yani ben bu yanıyla uzun süreli pil kapasitesini beğendim. Yani kendi dağınık kullanımlarımda zaten hani bu yedi saatlik kullanım, işte ben bir gün içerisinde yaklaşık olarak bir iki saatlik dışarıda vakit geçirdiğimde üç günde anca sadece kulaklıkların şarjını bitirebiliyorum ve tekrar kutusuna koyduğumda burada şarj olup tekrar kullanıma hazır hale gelebiliyor. otuz beş saatlik pil süresi de gerçekten çok iyi. Yani neredeyse benim gibi bir kullanıcı için haftada bir şarj kutusunu şarj etmek gibi bir şeye karşılık geliyor. Hatta Q C Buds'ın hızlı şarj özelliği sayesinde acelenizin olduğu durumlarda on dakikalık bir şarjla bir saat boyunca kulaklığı kullanabiliyorsunuz da. Kutusu üç yüz elli miliamperlik bir bataryaya sahip ve kulaklıklarımızın her biri de otuz iki miliamperlik bataryalara sahip. Bunların ardından da Q C Buds'ın bağlanabilirlik özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Q C Buds Bluetooth beş nokta üç standartı ile geliyor. Hem iOS hem de Android cihazlarla uyumlu. Bu iki işletim sisteminde de sizler Q C'nin mobil uygulamasını telefonunuzu kurarak kulaklığınızı eşleştirip buradan kişiselleştirmenizi yapabiliyorsunuz. Uygulamayı açtınız. Burada ilk önce kulaklığımız bizlere karşılıyor. Kulaklığımızın hem kulaklıklarının hem de şarj kutusunun şarj durumunu buradan görebiliyorsunuz. Onun dışında ses ayarlarında sahip olduğu dokuz farklı equalizer ayarını sizler buradan seçebiliyorsunuz veya custom olarak kendiniz de kendinize göre bir equalizer ayarı da buradan yapabilmeniz mümkün. Ayarlar kısmında da Sizler işte sahip olduğu bu dokunmatik kontrollerinde işte tek dokunma, çift dokunma veya üç kez dokunma gibi bu dokunmatik kontrollerini kişiselleştirebiliyorsunuz. İşte sonraki şarkıya geçsin, önceki şarkıya geçsin, arama yanıtlamada işte şu özelliği aramayı reddetsin, şu özellik aramayı açsın gibi sizler burada kişiselleştirmeler yapabiliyorsunuz. Oyun modu gibi özellikleri de bu kısımdan değiştirmeniz mümkün. Yani tüm kişiselleştirme yapabileceğiniz bölümde Q C Y'nin kendi uygulamasından halledebiliyor olmak çok kolay ve bu uygulama Türkçe dil desteğine sahip. Yani tüm ayarlamaları kolayca yapabiliyorsunuz. Yani ben bu anlamda Q C Y'nin sunmuş olduğu bu diğer özellikleri de kulaklıkla beraber kombinasyonladığımda gerçekten güzel bir tercih olacaktır. Genel olarak Q C Buds'da şöyle bir değerlendirdiğimizde tekrardan bir kulağıma takayım kulaklıklarımızı. Evet, Q C Buds sahip olduğu fiyat etiketini sizler de açıklamadaki linkten görebilirsiniz. Gerçekten çok ucuz bir kulaklık ve sunmuş olduğu özelliklerle de bence fiyatını hayli hayli hak eden bir kulaklık satın alabiliyorsunuz. Yani ben bu yönleriyle fiyat performans diyebileceğim bir kulaklık sizlere önerebilirim. Yani bakmış olduğunuzda ses performansı iyi, dinlemiş olduğunuz müziklerde işte o enstrümanları, vokalleri, basları iyi bir şekilde ve detaylı bir şekilde duyabiliyorsunuz. Hiçbirinde bozulma olmadan. Mikrofon testinde sizler hem iç mekanda hem de dış mekanda gürültülü ortamlardaki mikrofon testini de dinlediniz. Ona göre de karar vermenizde yardımcı olacaktır diye düşünüyorum. Ve işte diğer özelliklerinde işte su sıçramaya karşı dayanıklılığı, mobil uygulaması, hani bu tarz özellikleriyle beraber gerçekten dolu dolu bir kulaklık kullanıyorsunuz ve cebinizden daha az para çıkıyor. Hani bu yönleriyle ben Q C markasının bu tarz kulaklıklarını beğeniyorum ve Q C Buds'da gönül rahatlığıyla da tavsiye ederim. Eğer sizler de satın almak isterseniz açıklama kısmına güncel linkleri bıraktım. Buradan da ulaşabilirsiniz. Bizim incelememiz bu kadardı. Bu videomuzda Q C Buds'ı inceledik. Umarım satın almayı düşünenler için faydalı bir içerik olmuştur. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Herkese iyi günler dilerim. Hoşça kalın.